Sevgili çocuklar, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün siz çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ilk kez evlerimize kutlayacağız. Böylesine anlamlı bir günü öğretmenleriniz ve arkadaşlarınızla birlikte kutlamak, şarkılarla, marşlarla o coşkuyu yaşamak istediğinizi biliyorum. Ancak içinde bulunduğumuz bu dönemde sağlıklı kalmak için bir süre daha evlerimizde kalmak durumundayız. Sevgili çocuklar, şartlar ne olursa olsun coşkunuzu, neşenizi ve umudunuzu asla kaybetmeyin. Sizler 100 yıllık meşalenin aydınlığı, huzurun ve geleceğimizin teminatısınız. Coşkuyla kutlayacağımız nice 23 Nisanlarda buluşmak dileğiyle gözlerinizden öpüyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Evimizde kutladığımız bu güzel günün neşesini, sevincini her zamanki gibi içimizde hissediyoruz. Çocuklarım, sizlerden isteğim yüzünüzdeki gülümsemeyi, gözlerinizdeki ışığı ve kalbinizdeki masumiyeti hiç yitirmemeniz. Bu güzel günü, bu güzel bayramınızı tüm kalbimle kutluyor ve sizi saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bu bayram birlikte olamasak da kalplerimizin bir olduğuna inancım tam. Geleceğimizin tazminatı siz çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Merhaba, Gazi Meclisimizin kuruluşunun 100. senesi kutlu olsun. Milli egemenliğimizin meclisimizde hayat bulduğu nice asırlara.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün bu şarkıyı sizlerle birlikte söylemeyi çok isterdim. İnşallah seneye rengarenk, cıvıl cıvıl bir ortamda bayramınızı kutlamak dileğiyle. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Varlığınız bayramlar yaşamamıza vesile. Hepinizin yüreğinden öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun çocuklarım.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun. Yine hep beraber coşkuyla kutlayacağımız nice bayramlar görelim çocuklar.
Kıymetli çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bu zor günlerin geride kalıp tekrardan okul koridorlarımızda seslerinizi duymak, okul bahçemizde koşuşturmalarınızı görmek dileğiyle sağlık ve esenlikler.